Fuar olacağını tahmin etseydim, bunlara geldiğini tahmin etseydim daha büyüğünü yapardım yani.
Şunu yapıyorsunuz, çok güzel abi. Ver yesinler. Ha, yallah eyvallah. İyi niye?
Cari hesabınızı inceleyebilirsiniz. Kredi kartı, nakit, açık hesap, adres
Antalya'ya bu tür organizasyonlar yakışıyor. Hem de çok yakışıyor. İnşallah bu alanın her daim dolu olmasını istiyoruz. Her zaman, özellikle kış aylarında, her hafta burada bu türden etkinlikler olsun istiyoruz. Burası hiç boş kalmasın istiyoruz. Ali Bey'in de gayreti, amacı bu yönde. Buradaki tüm paydaşlarımız, bu şehre hizmet eden kamu kurum ve kuruluşları başta olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşları Antalya'mızın bugünkünden çok daha fazla misafiri ağırlayabileceğini ve fuar alanlarıyla da dolu dolu ve dünyadaki en önemli, en büyük fuarların yapılacağı merkez olmasını yönetebileceğimizi, bunu, bu yükü alabileceğimizi buradan bütün dünyaya duyurmak isteriz. Anfaş bu iş için uygun bir yerdir. Burada dünyanın en büyük fuarlarını yapmak istiyoruz. Çünkü dünyanın en önemli destinasyonlarından biri olan Antalya, kış aylarında da fuarlarıyla dünyada söz edilen bir şehir olmalı. Bu amaçla, bu istikamette hep birlikte yürümeye devam edeceğiz. Güzel etkinliklerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Turizme yön vermesi bakımından, yeni ufuklar çizmesi bakımından aslında ülkemiz ekonomisine de doğrudan çok büyük katkılar sağlayan önemli bir fuar.
Turizmde ülkemizin yıllar içerisinde kaydettiği başarıları burada tekrar görmek, geleceğe dair umutları, heyecanları birlikte beraberce açığa çıkarmak, büyütmek bizim için de bu fuar için de en güzel neticelerden birisi olacak. Yıllar içerisinde gelişen bu fuarın aşamalarını ben de şehirle birlikte takip etmiş olmaktan dolayı kendimi mutlu hissediyorum. Bugün olduğumuz noktanın hangi yerde olduğunu, hangi noktada konumlandığımızı görmek bizim için önemli. Fuara emek veren herkese, katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Türkiye turizmine, Türk ekonomisine katkılar sağlayan bu fuarın çok daha güzel günlere yürümesini temenni ediyorum. Bütün
Otelcilerimiz ve seyahat ajantalarımız yıllardır destan yazıyorlar. Kitle turizminde dünyanın en başarılı ülkelerinden biri olduk. Her geçen yıl arttı. bin dokuz yüz yetmiş üçte başlayan bir macera, Güney Antalya Turizm Projesi, ülkemizin en planlı kalkınma projesi. Ee, sonrasında yatırımcılarımızın ve seyahat ajantalarımızın sırtında, bütün kurumlarımızın, bütün hükümetlerimizin desteğiyle, bütün milletçek el birliği içinde çok büyük ivme kaydettiğimiz, dünyada en iyi durumda olan ülkelerden biri olduğumuz bir sektör oldu. Kitle turizmi tamam. Bunu çeşitlendirmemiz gerektiğini hep söylüyoruz. Bunu çeşitlendirirsek hem kitle turizminin fiyatı artacak, hem, e, genel dünya turizm pastasından aldığımız pay artacak. İşte bu fuar merkezi müthiş bir örnek. Havaalanına bir kilometre, yatak alanlarına, konaklama alanlarına beş kilometre. Dünyada böyle bir yer yok. Sonsuz bir rekabet gücü var. on tane daha pavilyon olsa on iki ay dolması lazım. İleride o noktaya geleceğimizi ben tahmin ediyorum. Üstelik, e, bu fuarlar kent içi, yani serbest gezen turizme de, turiste de hizmet edecek alternatif turizm, e, başlığı.
Uluslararası ticaret fırsatlarını en üst düzeye çıkarmak için hedefe yönelik ağ oluşturma fırsatları ve geniş iş geliştirme, genişleme oturumları sunacağız. Bununla birlikte bugün saat on üçten itibaren iki gün sürecek konferansta ticaret hacmimizi doğrudan etkiye, etkileyebilecek çok önemli fikirlerin konuşulacağı toplantılar gerçekleşecektir. Buna ek olarak gastronomi dernekleri tarafından fuar sırasında gerçekleştirecek bir dizi panel, vitrin etkinliği planladık. Bu etkinlikler gastronomi sektörünün çeşitli yönlerini ve dernek gerekliliklerini daha derin bir anlayışla gözler önüne serecek. Bu etkinlik sektör çalışanlarının tecrübe kazanmasına, uzmanlıklarının artmasına önemli bir katkı sağlayacaktır.
Bu fuar etkinlikleri ve panellerle alıcılarımızın ihtiyaç ve gereksinimlerini daha iyi, değerli konuklar, sektörde daha da ileriye gitmek için siz siyasetçilere, şehir yöneticilerine, ulusal girişimcilere ve medyanın desteğine ihtiyacımız var. Son olarak sizleri birlikte geleceği şekillendirmeye davet ediyorum.